Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Şimdi bugün daha önceden bitirdiğimiz bir aracımız var. 90'ların efsane bir aracı. Biliyorsunuz geliyor işte. <laughs> Kuş grubunun kralı Kartal. Evet, Kartal efsane bir ambiyans aydınlatması oldu. Biz de bu kadar beklemiyorduk. Arabacının içerisinde çok güzel, çok güzel bir görüntü oluşturdu. Biliyorsunuz 90'larda meşhurdu bu araç. Çünkü o zamanlar Türkiye'mize hiç araçlar girmiyordu. Doğru düzgün bir araç yoktu. Efsane araçlar. İşte Şahin, Şahin S, Doğan, Doğan S, Doğan SLX, Kartal, Kartal S, Kartal L, Kartal SLX. Kuş grubunun her türlü modeli çıktı biliyorsunuz. Önlere camları otomatik yaptılar, S dediler, SLX dediler, klima taktılar, yapmadıkları kalmadı. Ama biliyorsunuz modifiye hala ülkemizde modifiyeye çok müsait. Alan arkadaşlar ben galiba 1000 beygirine kadar gördüm bunun. Arka tekerleklerini böyle bu kadar bu kadar yarış arabası tekerlekleri, drag yarışlarına falan hepsini gördük. Hala da Adana'da olsun, Antep'te olsun birbirleriyle sürekli bir atışıyorlar, turbo takıyorlar, beygir yüklüyorlar falan. Hala oynanıyor arabanın üzerinde. Devam ediyor. Hatta bunlarda belki videolarına denk gelmişsinizdir. Acil çıkış kapısı da var. Virajda dönerken tak kendini dışarı atıyorsun. <laughs> Öyle özellikleri de var bunların. O yüzden ama şöyle söyleyeyim. Hala da araç biraz modifiye yapıldığı zaman, biraz aksesuar yapıldığı zaman kendisine baktıran bir araçtır. Hatta bizim arkadaşlarımız var. O Cadillac armalarını falan da dolduruyorlar. Arabanın değerinden daha fazla arma taktıklarını gördüm. Birkaç tane arkadaşımız da var, tanıyoruz öyle. Turgay Mutlu, hatta ismini de vereyim, Turgay Mutlu. Abi arabada bir aksesuarlar var, olmaz böyle bir şey, dolduruyorlar. Yani bizde bir kardeşimizin aracı vardı. Doğan, pardon Kartal. Ne geçiyor? Kartal S mi?
SLX abi.
Kartal SLX geçiyor bu. Bakın şu camdaki yazıları hiçbir Kartal'da kolay kolay göremezsiniz. Bunlar orijinal fabrika çıkış armalarıdır. Üzerindedir bunlar hala. Camlar orijinaldir. Bak bu tez camlar, camlar falan hep orijinal bu aracın. Camlarında herhangi bir şey yok. Yani dışarıda bu camları sadece ayrı ayrı orijinal cam olarak da sat. Hatta şu kelebek camını şöyle söyleyeyim. Yani 3 cam fiyatına şu kelebek camını satarsın bu arabanın. O kadar diyeyim ben size, değerlidir. Şimdi ambiyans aydınlatması yaptık biz bu aracımıza. Şurada şöyle birkaç sorunumuz oluyor ama siz görmeyin oraları. <laughs> Olan şeyler. Burada ambiyans aydınlatmamızı yaptık. 64 renk, çok renkli. Ceplik, ayaklık, orta konsüle mesafe kurtarmadığı için olmadı. 64 renk, çok renkli dediğimiz tam Ankara modeli oldu bak böyle işte. <laughs> Biraz daha hızlandırırsak ooo.
Göster kendini.
Kendini göstermelisin az. Hadi kendini göster. 3, 4.
Tam Ankara modeli. Ankara, aslında Ankara'daki moda şu. Arka tarafı kaldırıyorlar, ön tarafı indiriyorlar. Arka tarafı biraz kaldırsan tam Ankara modeli diyeceğiz. Aracımızda bakın her renkte biliyorsunuz. Biz ambiyans aydınlatmalarını bazı müşterilerimiz soruyor. Abi işte bizim aracımız alt model işte yapar mısınız falan diye, öyle bir şey yok kardeşim. Bizim için dört tekeri olması yeterli. Aküsü de varsa kesinlikle bağlarız biz ona. <laughs> Aküsünün olması yeterli bizim için. Bakın burada da aynı şekilde aracımızda ambiyans. Bunlar da biliyorsunuz yerler olmadığı için bizim kendi kitlerimizden uyguluyoruz bunlara. 64'lük çok renkli sisteminden gayet de güzel oldu. Hoş durdu. Arabanın içerisine değişik bir hava kattı. Serkan kardeşimiz burada, aracın sahibi kendisi. Ona da biraz söz hakkı vermek istiyoruz. Kardeşim de bu işin araba sektörünün duayenlerindendir. Çok severek işini yapan bir kardeşimiz. Senin iş yeri neredeydi?
Ha, benimki şu an kendi yerime, kendime bir yer açacağım Allah izin verirse.
Ha inşallah, inşallah.
Yani Tofaş'ta bizde hastalık, hani biliyorsun Kubilay abi.
Aynen.
Yıllardır da seni tanırım.
Evet.
Çok ilgi çekti. Ben inanılmaz bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Yolda gidiyorum, Ankara modunu açıyorum mesela.
Aynen.
Kendin bir görmen lazım. Bir de açıyorum para bizde.
Aynen.
Bütün millet böyle ya diyor bu nasıl bir şey falan diyor.
<laughs>
Tam diyor pavyon yapmışsınız diyor şimdi. Dedim ki abi yapıyoruz. Valla çok güzel. Ben işlikten her şeyden memnunum.
Abi.
Gelen arkadaşlar da beni tanıyanlar olsun. Gönül rahatlığıyla gelebilir.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Bizim arabamız ya gitmiyor ama gidiyormuş gibi yapıyor.
Ne vardı? Bir Ünal Turan vardı. Hani bir atışma yapıyorlar ya piyasada.
He Ünal abi şey.
Ha. Ünal Turan bak sende var mı?
Aa kapak mı?
<laughs>
Mesela ya ona tabii.
Yapalım, ona da yapalım. O kardeşimize de gitsek. Ha.
Ya ona da gitsin.
Ha.
Ona zaten ilk test da ben sattım.
Ambiyanstan yapalım. Ona hep kapıdan yapıyorlar ya, biz ambiyanstan yapalım. Ünal kardeşime de selamlar olsun buradan. Ünal kardeşim bak sende böyle var mı? Ankara modunu açalım. <laughs>
Bence yok ki.
Ha, bak görüyorsun değil mi? Her modu var bunun bizde. Yavaşı da var ha. Slow da var buradan. Her bastığımızda bak slow slow geçişleri de var. Buradan da aynen buradan da kardeşimize selamlar olsun.
Kendisiyle de bir çalışmamız olacak.
Hepsine hayırlı günler diliyoruz. Car Sound Ambiyans olarak araç seçmeden dört tekeri varsa, aküsü varsa her türlü yaparız ambiyans. Yeter ki istensin. Hepinize hayırlı günler. Car Sound'dan görüşmek üzere.